Evet kuzularım, önceki videoda çıkarma işleminde terimler arasında <clears throat> ilişkide eksilen ve çıkanın belli olduğu durumlardaki işlemleri yaptık. Şimdiki problem tarzında ise en çok karşımıza bunlar çıkacak bundan sonra. Eksilen ve çıkanın sayısal olarak değerini vermeyecek. Yani eksilen ve çıkanın sayı değeri verilmeyecek. Peki ne yapılacak? Bize denecek ki eksilen ya da çıkan üzerinde işte şu kadar arttıysa ya da şu kadar azaldıysa fark ne kadar etkilenecek diyecek. Yani yeni fark soracak. Bu diğerine göre daha basit, hatta işlem daha kısa ama mantığını anlamamız lazım. Şu notumuzu da hiç unutmayalım. Eksilenin aynısı, çıkanın tersi yapılacak. Şimdi işlem, işlem üzerinde yapalım. Bize dese ki şimdi eksilen ve çıkanın sayısal değeri verilmeyecek. Diyecek ki bir çıkarma işleminde, bakın soru çoğunlukla böyle başlayacak. Bir çıkarma işleminde bir çıkarma işleminde eksilen yüz artırılıp çıkan on azaltılırsa yeni fark kaç olur? Bakın eksilen ya da çıkanın sayısal değeri verilmiş mi? Hayır. Yani şuralar bizi ilgilendirmiyor. Bize farkın ne kadar değişti, yani ne kadar artar ya da ne kadar azalır, bunu bulmamızı isteyecek. Hemen soruya bakalım. Diyor ki bir çıkarma işleminde eksilen yüz artırılıyor. Yani eksilenimizin değeri yüz artırılıyor. Çıkanımızın değeri ne yapılıyormuş? on azaltılıyor. Şimdi yeni farkı bulacağız. Şimdi hemen eks, notumuzu düşüneceğiz. Eksilenle ilgili yapılan değişiklik bizim işlemimizi nasıl etkiliyor? Aynı miktarda. Yani sen eksileni artırdıysan farkın artacak. Şimdi farkı bulurken bir kere farkın yüz artacak. Gelelim çıkana. Şimdi çıkanı da tam tersiydi. Onlar ne yapmış? Azaltmış. O zaman bizim çıkanımızın üzerine ne yapacağız? on artıracağız. Şimdi bizim farkımız önce yüz arttı. Sonra da on arttı. Ne oldu? Benim farkım yüz on artacak. Başka bir işleme geçelim. Bir çıkarma işleminde Eksilen yüz azaltılıp çıkan iki yüz otuz azaltılırsa yeni fark kaç olur? Bakın eksilen ve çıkanım ifade edilmemiş ama bunlar üzerinde yapılan işlemler anlatılmış. Hemen bakalım eksilen ne yapılmış? yüz azaltılmış. Çıkanımız da iki yüz otuz azaltılmış. Hemen ben notumu hatırlıyorum. Eksilenin aynısı, yani eksilenim yüz azalmışsa benim farkım da şu eksi çıkarma işlemi azalmanın sembolü. Benim yeni farkım yüz azalacak. Peki çıkan nasıl etkileyecek? Çıkanın tam tersiydi. Onlar azaltmış. Bizimki artıracak. Yani iki yüz otuz artacak. Bu da artacağın sembolü. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şunu yapacağız çocuklar. Farkımız üzerinde fark ne çıkacak ise yüz birim azalacak. Sonra iki yüz otuz birim artacak. Burada benim size tavsiyem büyük olanın işlemini, yani burada sayısal olarak yüz ve iki yüz otuz, iki yüz otuz büyük. iki yüz otuz artmış, yüz azalmış. Hemen iki yüz otuzdan yüzü çıkarırsak bizim farkımız yüz otuz artacak. Bakın işlemleri yaptık. Büyük olanın işlemi sonucu o kadar etkileyecek. Başka bir örnek yapalım. Bir çıkarma işleminde eksilen yüz elli azalacak. Çıkan yüz elli artırılacak diyelim. Yeni fark kaç olur? Hemen yapalım. Eksilenimiz ne yapmış? yüz elli azalmış. yüz elli azalacak. Çıkanımız ne olmuş? Çıkanımız da yüz elli artırılmış. Hemen notumuzu düşünerek bunu işlemlere yansımasına bakalım. Eksilenin aynısı. Eksileni yüz elli azalttıysa bizim de farkımız yüz elli azalacak. Çıkana bakalım. Çıkanın tam tersiydi. yüz elli artmış. Bizim de farkımız yüz elli azalacak. Şimdi şu işlemleri azalacak artacak şeklinde yorum yapıyoruz. Gelelim sayı kısmına. Şimdi hem eksilenden hem çıkandan yüz elli miktar azalacak. yüz elli, yüz elli, iki tane yüz ellimiz var. Bizim sonucumuz üç yüz değişecek. Ama üç yüz artacak mı azalacak mı? İşaretlerine bakıyoruz. Her ikisi de eksi, yani azalmış. O halde bizim farkımız üç yüz Azalacak. Bakın yukarıdaki işlemde büyük olanın sembolik olarak değeri bizim sonucumuza yansıyordu. Büyük olan iki yüz otuz, onun değeri artmış. O halde bizim sonucumuz artmıştı. Yukarıdaki işleme bakalım. Bakın büyük olan yüz ve on sayıları var. Büyük olan yüz, yüzün değeri arttı. Yani artmış, sonucumuz da artacak. Şimdi benzer şekilde problemlere hemen bir bakalım, göz atalım. Bir çıkarma işleminde eksilenimiz iki yüz artacak, çıkanımız iki yüz artacak. Hemen notumuzu düşünelim. Eksilenin aynısıydı. Eksilenimiz iki yüz artacaksa bizim farkımız iki yüz artacak. Çıkanın tam tersiydi. Çıkanı iki yüz arttırmışlar. Bize tam tersi iki yüz. Bakın sonucumuz, farkımız iki yüz artırılıp iki yüz azaltılacak. Yani şöyle yapalım işlemi. iki yüzden iki yüzü çıkardık. Sonuç sıfır. Yani farkımız sıfır biriminde etkilenecek. Yani hiç değişmeyecek. Hiç değişmeyecek. Diğer işleme bakalım. Eksilenimiz üç yüz elli azaltılmış. Eksilenimiz üç yüz elli azaltıldıysa farkımız üç yüz elli azalacak. Aynısıydı. Çıkanımız dört yüz azalacak. Bunun tam tersi, yani dört yüz artacak. Bakın rakamlar birbirine eşit olduğunda, yani iki yüz artırıyor, iki yüz azaltılıyor. Farkımız hiç değişmeyecek. Alttakinde ise üç yüz elli azaltılmış, dört yüz artmış. Sayısal olarak üç yüz elli ve dört yüz büyük olanın işlemi yapılacak. Yani dört yüz artırılmış, üç yüz elli azaltılmış. Ne yapacağız? Siz farkınızı dört yüz azaltıp üç yüz elli, dört yüz artırıp üç yüz elli azaltmışsınız. Sizin farkınız elli ama kimin e, işareti? Büyük olan sayının, yani artmış toplama işlemi. Sizin farkınız elli artacak. Diğer işleme bakalım. Eksilen yüz seksen artmış. O halde bizim farkımız yüz seksen artacak. Çıkan seksen azalmış, tam tersi seksen. Bakın ikisinde de toplama varken sıkıntı yok. Önce yüz seksen artacak, sonra seksen artacak. Her ikisinin işareti de artı olduğu için farkınız iki yüz altmış artacak. Şöyle yapalım.
Buraya bakalım. Eksilerimiz art, altmış artırılmış. Yani farkımız altmış artacak. Çıkanımız, çıkanın tam tersiydi. iki yüz azaltmışlar. iki yüz artıracağız. Bakın ikisi de artmış. iki yüz, yani hem önce iki yüz artırıyorsunuz sonra altmış. Farkımız iki yüz altmış artacak. Diğer işleme bakalım. Eksilenimiz doksan artmış. doksan arttıysa bizim farkımız da doksan artacak. Çıkanımız yüz on artacak. Tam tersi. Bakın işlemler e, artı artı olduğunda, eksi arttığında da artırıyoruz. Ama biri eksi, biri artı olduğunda ne yapıyoruz? Büyükten küçüğü çıkararak hangisinin sembolü geçerliyse artacak ya da azalacak. Bakın burada biri artmış, biri azalmış. Yani siz farkınızı yüz on azaltırken doksan artırıyorsunuz. Bu ne demek? Büyük olanın işlemi. Şimdi ikisi farklı olduğunda çıkarma yapıyoruz. yüz ondan doksanı çıkardık. yirmi. Peki kimin işareti olacak? Sayı olarak büyük olan sayının işareti. Yani bizim farkımız yirmi azalacak. Umarım anlaşılmıştır.